Çocuklar ne yapıyor ya? Nerede ses geliyor böyle? Ha ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? He sen? Aa dans ediyorlarmış. Ha böyle güzelce oynayın. Ay ne güzel bakın. Ah, çizgi film açmışlar. Güzelce oynuyorlar çocuklar. Hadi oynayın. Hadi. <laughs> Çocuklar ses geldi kapı çaldı. Bilmiyorum ki anneciğim. Aa, gelin bakalım kimmiş acaba? Acaba sesi duyup da mı geldi? Evet. Aç bakalım anneciğim kimmiş? Anne bu mu gelmiş? Aa, çocuklar bunun burada ne işi var? Biz ne? çağırdık oynamaya da şarkı başladı. Şarkı için oynamak için mi çağırdınız? Hı -hı. Anne içeri gir. Anne birazcık. Anne. Anneciğim. Ay girdi zaten. Gel bakalım bonbon. Merhaba merhaba. Öyle Fatma telefonu açtı onun için geldim. Hep birlikte oynayalım diye. İyi hadi gir bakalım. Aa, aa. şunun diline bak. Dili de dışarıda duruyor. Hadi bakalım hep birlikte oynayalım. Bonbon da çok güzel oynuyor. Evet. Ay çocuklar yorulmadınız mı? bitti. Çocuklar. Hadi hadi. Ay bomba da oynuyor. Bitti. Aa, bitti mi? Aa bombon şarkı bitti. Ay daha bombon oynuyor ama. Oynuyor. Çocuklar bu da halin durmuyor. Bombon şarkı bitti. Dur artık. Hadi ben de şarkı şarkımı açalım. Ya şarkısız olmaz. Çok sinirlerinin be. Çabuk çocuklar şarkıyı açın. Tamam tamam. Açım, açım. Çabuk diyorum size bak yanınıza doğru geliyorum şimdi. Bak kafanıza kafanıza ya, vururum şimdi şey sizin. Açıyoruz. Çabuk açın. Çabuk çabuk. Ne? Hadi hadi duramıyorum yerimde. Tamam tamam açıl. Aa çocuklar bu renk değiştirdi. Şuna ne? bakın. Kız oldu. Aa, aa kız oldu. Burada da kurdalisi var. Kafasına bakar mısınız? Ay bu da çok tatlıymış ya. Ay. Hadi bana da bir şarkı açın da oynayın. Şarkı bitti maalesef ya. Sen de oynamak istiyordun. Evet ben de oynamak istiyordum ama şarkı yok. Ee, ee. aa, şu elinizdeki bebek çok güzel mi? Evet bombom geldi. Ay çok sinirli duruyor bu sefer. Evet. Evet benim arkadaşıma ne de bebek vermediniz bakayım. Verin bakalım bebekleri. Hayır. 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 Ya bebekleri istiyor ama ay oraya bıraktın. Fatma onu da alıp kaçalım hadi. Anne. Hadi hadi bebekleri toplayalım gidelim buradan. Kapıyı da kapartalım burada dursun. Anne geliyor. Gelin bakalım yanına gelin gelin. Nereye kaçıyorsunuz siz? Hemen örtelim kapıyı. Çocuklar Çocuklar hadi saklanalım hadi gelin evet. şuraya saklanalım hadi bebekleri de vermeyelim onlara bakar Hayır, mısınız? Aa, aa evet burayı da örtelim anne, kapıyı da örtelim ilk kapıyı da örttük şimdi biz saklanalım gelin anne bunlar da saklayalım bunlar da saklayalım gelin bakalım şuraya koy Hüleyse Evet oraya sakla anneciğim anne. hatma sen de oraya mı koydun tamam Hüleyse sen de oraya koy. Hülyes, oraya koy. Hadi bakalım biz de saklanalım gelin ya. Zaten onu istiyor. Hülya öbürlerini istemiyor ki. Değil mi Fatma? Evet anne, öbürlerini istemiyor. Anne, Tavşan ben... istiyor en çok. Tavşanı sevmiş. Tavşanı şuraya attım. Tamam. Biz de buraya. Nereye saklanalım ya biz ya? Gelin şuraya saklanın çocuklar. Gelin bakalım gelin. Gelin gelin. İnşallah bizi burada görmez. Evet saklandık. Ne yapıyor acaba ikisi? Arkadaşıyla. Aa, Plan... Sesler geliyor mu? Evet tıkırt sesi geldi. Chris duydun mu? Evet. Ay sesler yaklaşmaya başladı. Hii. Hulusi. Anneciğim sesler yaklaşmaya başladı ya. Aa, kapıyı açarsa ne yapacağız biz şimdi? Kapıyı açar acaba? Sinirlenmişti değil mi bize? Ah, Fatma nereye gidiyorsun anneciğim? Gidiyor? orada? Çocuklar gitmeyin. Aa, hiç korkmuyor musun siz? Hayır. Hadi! çekti. çekiyor. Anne, anne. Çocuklar, gelin ya nereye gidiyorsunuz? Aa! Bombom bom çocukları kaçırdı ya. Ne yapacağım şimdi ben? Allah'ım ya Rabbi. Hayır. sesler geliyor. Çocuklar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay bambam size ne yapıyor? Zarar mı veriyor? <laughs> Açın. Ay kapıyı da kilitlemişler ya. Açılmıyor. Aa, sesler kesildi. Ne oldu acaba ya? Kapıyı da açtım. Evet kapı açıldı. Burada yoklar. Ay kesin buradalar. Çocuklar. Ne yapıyorsun çocuklar? <laughs> Fatma bu haliniz de böyle. Anneciğim ne yapıyorsunuz siz böyle burada? <laughs> bonbon nerede? Bonbon nerede? Aa, bonbonlar iki tane yan ya, yan oldular ben bak. Ben de bonbon. Çocuklar, siz mi geçirdi yoksa bunlar? <laughs> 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 şarkı, şarkı, şarkı. Şarkı yok. Şarkı, şarkı yok. Şarkı. Ay tamam çocuklar durun niye böyle yapıyorsunuz ya? Aa, bunlar sevimli duruyor ama içlerinden canavar çıktı bombaların. Şuna bakın nasıl oynuyorlar. Çocuklar siz yapmayın bari anneciğim. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Aa, hiçbir şey hatırlamıyor çocuklar. Yapma yapma anneciğim yapmayın. Çocuklar kendinize gelin. Ay ne yapacağım ben şimdi ya? Çocuklar da kapıyı kapardılar. Ya şu bebeği versem de bebekleri versem de gitseler mi acaba? En çok da şu tavşanı istemişti bombo. En iyisi ben bunu vereyim gitsin. Bu tavşanı vereyim. Çocukları kurtarayım. Evet. Evet tavşancık. Tavşancık. Hadi sen bomba onların yanına gideceksin tamam mı? Onların olacaksın. Hadi bakalım. Çocuklar, çocuklar bakın tavşanınızı getirdim. Şimdi bunları şimdi bunları vereceğim bombomlara gidecekler tamam mı? Dur bakalım. Alın bakalım. Alın istediğiniz tavşanı getirdim. Alın da gidin hadi. Hadi al bakalım. O yaşasın yaşasın. Oley istediğiniz taşa geldi. Hadi gidelim arkadaşım. Aldık tavşanımızı, gidelim hadi. O gittiler ya çok şükür. Çocuklar düzeldiniz mi? Fatıma Hülüsi <laughs> <Kaç mı Hulusi? gülüyor> Düzeldiniz <gülüyor> mi? Anne ne oldu? Ay şükür düzelmişsiniz. Ay ay. Ne oldu? Ne olmadı ki? Ne olmadı ki? Kendinizi kaybettiniz yine. Bombo, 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 bombo. Evet bomba sizi ele geçirdi en son. Baba Allah niye kendisi hiç Tavşanı verdim. Ya anne! Tavşanı verdim ya. Yoksa <gülüyor> gitmiyorlardı. <gülüyor> Aa, Fatma'nın tavşanıydı. En sevdiği oyuncağıydı biliyor musun? <laughs> tamam tamam ben seni yenisini alırım tamam anneciğim. Hadi kalk.